Merhabalar. Oya Sevdam Arzu YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için zil butonunu aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Abonelik ücretsizdir. Yorum ve beğeni yaparsanız da sevinirim. Ben bugün şu menekşelerin tohumlarını size anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince kadarınca. Bakın, bunların hepsinin tohumu yapılacak gördüğünüz gibi. Buradan bir tane alıyorum. Yalnız baştan püf noktalarını söyleyeyim. Ben küçük olanları kırk sekiz ile yaptım. kırk sekiz kere ipe dolayarak. Bunlar farklı. Bunlar salyangoz gibi olanlardan ortaları. O yüzden bunları seksen kere dolamıştım. Bunu kırk sekiz yeterli oluyor. Çünkü bunlar küçük olduğu için böyle daha hoş duruyor. Çiçeğimizi elimize aldık. Arka tarafını çevirdik. İpimizi buraya bir yere, şu damarların olduğu yere güzelce sabitliyoruz. İki kere dolayıp. Ondan sonra iğnemizi buradan ön tarafa boşluktan, bakın boşluk. Bakın. Bu boşluktan geçiriyoruz. Çiçeğimizi şöyle parmağımızın arasına sıkıştırıyoruz. Ve iğnemizin ipi geçirdiğimiz tarafını tam bu ipi geçirdiğimiz yere şöyle tam uç kısmını şöyle elimizle tutuyoruz. İğnemizde olan ipi değil, iğnemize taktığımız ipi değil, diğer ipi kırk sekiz kere çok sıkı değil, çok gevşek de değil doluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki. Beraber yapalım. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, aşağı çekerek kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz kere doladık. Burayı tutuyoruz elimizde. Tam burayı tutuyoruz. Evet, bana dikkatli bakın. Şöyle yavaş yavaş uç kısımdan, alt kısımdan başlayarak yavaş yavaş çekiyoruz. Yavaş yavaş.
Acele etmeyin. Birkaç kere de kesebilirsiniz. Yani yapana kadar, düzgün yapana kadar. Çünkü bunda düzgünlük çok önemli dediğim gibi. Böyle yavaş yavaş bunu, yalnız böyle elinizle böyle yaparak, böyle yapmayın sakın. Böyle yaparak, böyle yaparak bakın. İpin ters yönüne değil. Şöyle, şöyle yaparak, şöyle yaparak, şöyle, şöyle yaparak yavaş yavaş öbür tarafa yaparsanız ipiniz bozulur. Kesinlikle öyle yapmıyorsunuz. Çektik bunu. Ondan sonra buradan tutuyoruz yavaşça. Bunu böyle bakın. Asıl püf noktası da buydu bunun. Böyle yapmıyorsunuz. Böyle yaparak ipin açılma tarafına doğru değil, doladığınız tarafa doğru böyle yaparak yavaş yavaş çekiyorsunuz. Öbür tarafa yaparsanız bütün emeğiniz boşa gider. Benim anlattığım püf noktasını da ben baktım hiçbir yerde de söylememişler. Bilginiz olsun. Böyle bunu arkadan önden buraya bakın şuralara batarak, bu püf noktası da ilk defa söylüyorum. Hiçbir yerde kesinlikle görmedim. Ben de çok bunların videolarını izledim hanımlar. Bunu sadece yaparak geç, geçiyorlar. Ben size asıl püf noktasını söyledim. Böyle bunları güzelce buraya üç dört kere bakın tutturuyoruz. Arkayı çeviriyoruz. Bakın. Buraya ipe, arkadaki ipe bunu tutturduk, sıkıyoruz. Bunu, bunu ve bunu güzelce kestik. Bakın elimizde düzeltebiliriz. Bakın. Gördünüz mü? Harika oldu. Bakın. Bakın. Hepsi aynı büyüklükte oldu. O püf noktalarına uyarsanız siz de böyle güzel tohumlar yapabilirsiniz. Videolarımı da paylaşmayı lütfen unutmayınız. Çok kişiye de faydam olsun bu arada. Aboneliği de unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler.